üç dört beşten oldukça teknik bir parabol sorusunu anlatmaya çalışalım. F fonksiyonunun M N kapalı aralığındaki görüntü kümesi F M F N'dir. Bu fonksiyonun tepe noktasının apsisi T X olmak üzere bu yargılardan hangileri doğrudur? Şöyle başlayalım. Soruda f'in ikinci dereceden bir fonksiyon olduğu verilmiş. Ve ben biliyorum ki ikinci dereceden fonksiyonların grafiği bir parabol belirtir. Parabolde de dikkat almam gereken şey baş katsayıdır arkadaşlar. Eğer baş katsayı pozitifse kollar yukarı doğru bakar. Baş katsayı sıfırdan küçükse de kollar aşağı doğru bakacaktır. İki farklı senaryoda da f fonksiyonunun tepe noktasının apsisi T X olarak verilmiş. Şekil üstünde de gösterdim. Şu cümleyi anlamaya çalışalım. F fonksiyonunun M N kapalı aralığındaki görüntü kümesi F M'e F N oluyormuş. Arkadaşlar ilk olarak bence sizinle üçüncü öncülü anlamaya çalışalım. Eğer üçüncü öncülü iyi bir şekilde anlayabilirsek sorunun geri kalan kısmı oldukça kolay bir hale alıyor. Şimdi üçüncü öncülde demiş ki T X'in M N arasında olması mümkün değildir. Arkadaşlar bu öncülün yanlış olduğunu düşünelim. Yani tepe noktasının apsisi M ile N arasında olsun. Arkadaşlar tepe noktasının apsisi M ile N arasında olacaksa diyelim ki e, M apsisi nokta burada yer alsın. N apsisi nokta da burada yer alsın. Şimdi bu senaryoda F fonksiyonunun görüntü kümesi F M'e F N gelir mi? Arkadaşlar gelmez. Niçin gelmez? Çünkü M ile N arasında, yani x'leriniz M ile N arasında değiştikçe sizin y değerleriniz F M ile F N arasında değişmez. Çünkü bu aralıkta arkadaşlar sizin bir dip noktanız var. Bu aralıkta tepe noktası yer aldığından dolayı sizin artık görüntü kümeniz F'de T X'ten F'de N'e gider arkadaşlar. Bundan dolayı gördüğünüz gibi patladık. Peki hocam kollar yukarı doğru bakıyor da ya aşağı doğru baksaydı yine bir sıkıntı olur muydu? Gelin hemen yorumlayalım. M noktası burası olsun. N apsisi noktada burada yer alsın. Bu senaryoda x'leriniz M ile N arasında değiştikçe sizin görüntü kümeniz F M ile F N arasında değişiyor mu? Arkadaşlar tabii ki de değişmiyor. Çünkü bu aralıkta tepe noktası yer almakta. Tepe noktası yer aldığından dolayı sizin alabileceğiniz en büyük değer bu sefer F'de T X olur. Ama gördüğünüz gibi iki farklı senaryoda da eğer tepe noktası M ile N arasındaysa soruda istenilen şart sağlanmıyor. Dolayısıyla bu öncül kesinlikle ama kesinlikle doğru olmak durumunda. Tepe noktasının apsisi M ile N arasında kesinlikle ama kesinlikle olmayacak. E peki arkadaşlar M ve N apsisi noktalar hakkında neler söyleyebilirim? Şimdi şu gösterime odaklanın lütfen. M N'den daha önce yazılmış. E o zaman M sayısı N sayısından küçüktür. Aynı mantıkla F M de F N'den daha önce yazılmış. E o zaman F M de F N'den küçük olmak durumundadır. E peki arkadaşlar bu size biraz tanıdık geldi mi? M N'den küçük iken F M de F N'den küçük oluyormuş. E arkadaşlar bu artan fonksiyon tanımı değil mi?
Direkt arkadaşlar artan olduğu aralıktaymış aslında bu M ve N. Ve unutmayın tepe noktası zaten arkadaşlar bu ikisi arasında yer almayacak. E o zaman M ve N sayıları ya tepe noktasının solunda olacak ya da tepe noktasının sağında olacak. E peki buna neye göre karar verecekmişim? M ve N sayıları bu fonksiyonun artan olduğu aralıktaymış. Çünkü ancak ve ancak bu şartlar altında M N'den küçükken F M de F N'den küçüktür. E o zaman artan olduğu aralık bu fonksiyon için nedir? Eğer kollar yukarı doğru ise tepe noktasından başlar, böyle yukarı doğru çıkar arkadaşlar. Eğer kollar aşağı doğru bakıyorsa da artan olduğu aralık şurasıdır. Yani eksi sonsuzdan gelir, tepe noktasına kadar da gider arkadaşlar. Şimdi şöyle bir temizleyelim. Şuradaki noktalar kafanızı karıştırmasın. M'nin N'den daha küçük olduğunu biliyordum. O zaman şurayı da hemen M olarak gösterdim. E, M N'den daha küçükse şu nokta N apsisi nokta olsun. Şu noktada arkadaşlar M apsisi nokta olsun. Bakın bu senaryolarda e, M N'den küçük, aynı zamanda F M de F N'den daha küçük oldu arkadaşlar. A sıfırdan büyük ise T X eksi M'nin mutlağı T X eksi N'nin mutlağından küçüktür diyor. Arkadaşlar bence hiç kafamızı karıştırmayalım. Direkt mutlak değerin tanımına gidelim. T X eksi M'nin mutlağı demek T X ile M arasındaki uzaklık demektir arkadaşlar. Ve diyor ki bu uzaklık T X ile N arasındaki uzaklıktan daha küçüktür. E hemen anlayabilirim bunu. Bakın tepe noktasının apsisi arkadaşlar burası. T X ile M arasındaki mesafe morla gösterdiğim şu uzunluk. T X ile N arasındaki mesafe ise arkadaşlar pembe ile gösterdiğim şu uzunluk. Bakın şurası T X ile N arasındaki mesafe, şurası silinmiş. T X ile M arasındaki mesafe de burası. Ve arkadaşlar bariz bir şekilde belli ki pembe uzunluk mor uzunluktan daha büyük. Dolayısıyla bu öncül doğru olmak durumundadır. Peki ikinci öncüle bakalım. A sıfırdan küçükse, yani ikinci senaryodayım. İkinci senaryoda diyor ki T X ile M arasındaki uzaklık T X ile N arasındaki uzaklıktan daha büyüktür. Hemen yorumlayalım. Bakın tepe noktasının apsisi burası. T X ile M arasındaki mesafe burası. T X ile N arasındaki mesafe ise yeşille göstereceğim şu uzaklık. Ve arkadaşlar bariz bir şekilde belli ki mor uzaklık yeşil uzaklıktan daha büyük. E bu durumda arkadaşlar bu öncül de doğru olmak durumundadır. Cevabımız bir, iki, üç hepsi olarak geldi.